hex-tr Games'ten merhaba. Bugün 1977 üretimi Atari 2600 klonuna bakacağız. İncelemeden ziyade daha çok cihaz üzerinde yaptığım değişiklikler, onlara değineceğiz. Artı üzerinde herhangi bir üretim yılı veya anakartın üzerinde herhangi bir doğru düzgün bir seri numarası olmadığı için bu cihazın kaç üretimi olduğu belli değil. O yüzden o tarz detaylara girmeden sadece yaptığım değişikliklere odaklanalım. Burada Atari 2600'ün bazı modellerinde olduğu gibi bir ahşap kaplama imajı vermek istedim. Olmazsa olmaz batarya ışığı ve on-off ışığı ekledim. Ve RCA modu yaptım mod kartla birlikte. Normalde biliyorsunuz bu antenle çalışan bir cihaz. Bu işte anten girişi, daha doğrusu çıkışı, RF çıkışı. Bu sağ kontroller. Bu sağ kontrollerin easy, hard zorluk ayarı. Adaptör girişi, normal orijinal kendi adaptör girişi, kulaklık 3.5 mm kulaklık jackı boyutunda. Bu da kendi eklediğim kulaklık diyorum. Adaptör girişi. Burası da sol kontrol için easy ve zorluk ayarı. Zaten Expert ve Novice yazıyor. A ve B şeklinde. Novice bildiğiniz gibi kolay, Expert zor. Yine sol kontroller. Bunlar yine benim eklediğim TOS girişler. Normalde stereo olarak çalışması lazım ama tabi bu cihazda stereo desteği olmadığı için her iki kanalda tek kanaldan, yani mono şeklinde çalışıyor. Bu da görüntü girişi. Evet, kasayı keserken biraz amatörlük oldu ama artık ona yapacak bir şey yok. Onun haricinde Atari 2600'ün Game Stick'inden farklı olarak üst tarafta buton var. Bu da oynamayı kolaylaştırıyor gerçekten. Yani şu şekil oynamak yerine bu şekilde oynayabiliyorsunuz daha kolay bir şekilde. Bence daha pratik olmuş orijinal game sticklerden ziyade. Cihazla ilgili söyleyebileceğim aslında çok fazla bir şey yok. Yine yaptığım tabi batarya sistemi yine dışarıdan. Yani içeriden de yapabilirdim ama sürekli sürekli pil harcamaktansa bu tarz bir sistem, adaptör girişinden bağladığınızda birçok sistemi bu cihazla çalıştırabiliyorum. Mesela geçenki Sega videosunda da bu sistemi kullanmıştım. Böyle olması daha pratik. Onun haricinde içerisinde zaten bir TOS girişler için bir mod kart yapmıştım. Bu mod kartın yapılışını ileride muhtemelen video olarak sizlere sunmayı düşünüyorum. İsterseniz ufak ufak cihazı açalım, bakalım. Bir eskileri hatırlayalım. İçerisinde ne varmış ne yokmuş. Ayrıca bu cihazlarda orijinal 2600 kasetlerinde, yani daha doğrusu kartuşlarında çalıştırabiliyor. O konuda herhangi bir sıkıntı yok. Şu an elimde tabi orijinal 2600 kartuşu olmadığından dolayı deneyemiyorum. Orijinal bir makine var. Tabi elimde orijinal bir makine var. Geçen pazarda buldum. Kartuşunu bulamadığım için şu an daha test edemiyorum ama muhtemelen zaten bu cihazlar kolay kolay arıza yapacak cihaz olmadığı için muhtemelen çalışıyordur. Bir temizliği, bakımı yapılacak. Neyse, biz asıl şu an test etmek istediğimiz cihaza bir bakalım. Sistemi kurduk. Yüksek bir tripodum olmadığı için şu an bitişik çekmek zorundayım. Önümüzdeki günlerde zaten uzun yüksek ayaklı, yani uzun ayaklı bir tripod almayı düşünüyorum. Neyse, cihazı açalım. Zaten batarya sistemini taktık gördüğünüz gibi. Kırmızı ışığı da yanıyor. Şimdi cihazı açıyoruz. Tabi bazen sinyaller şu TOS girişten dolayı düzgün olmuyor. Ona şu yandan ayarlayalım. Evet, ayarı yaptık. Başlayalım. Vay be. Ne oyunlarmış.
Aradan geçeyim dedim de geçemedim. Gittikçe de hızlanıyor. Değiştirelim bakalım neler varmış. Bundan bir şey anlamadım şu an. Bir araba yarışı daha. Bir uçak oyunu. Biraz sesi kısalım. Bu nasıl bir şey ya? Ha, bunlar benzin alıyormuşuz burada. Yıllarca oynamıyor oynamıyor unutmuşuz yani. Gerçi ah, köprüye de ateş edecekmişiz. Gerçi üzerinde fuel, yakıt yazıyor ama neyse, değiştirelim. Şöyle en azından daha böyle bilindik şeylere bakmaya özen gösteriyorum ama bir araba yarışı daha var. Yarışalım bakalım.
Adı da neymiş oyunun? Süper Ferrari. Sanırım yine görüntü bozulması yaşadı. Hı. Bu ne, sadece değişik bir şey. Çapraz da ateş ediyormuş. Değişik. Donkey Kong. Niye çıkmadı merdivenden? İlginç. Ha. Tüh, tam çekici almıştık.
Ha, Superman de varmış. Evet. Şimdilik göstereceğim bu kadar. Çok fazla bir detaya girmeye gerek yok. Öyle geçmişe bir yolculuk olsun istedim. Ufak tefek oyunlara baktık. Cihaza ne yaptığımla ilgili konuştuk. Muhtemelen dediğim gibi ileride mod kartı ile ilgili nasıl yapılır tarzında bir video çekmeyi düşünüyorum. Ne diyelim? Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.